Selamun aleyküm değerli arkadaşlar, sevgili dostlar. Videoma, çiçeklerime, bahçeme bugün yine hoş geldiniz. İnşallah izler ve beğenirsiniz. Bu arada arkadaşlar nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisiniz. Bugün çiçeklerimi topladım. Bu köşeye, diğer köşelere, bahçenin rüzgar almayan, yağmur almayan köşelerine topladım. En azından alıp da bahçenin ortası gibi almayan yerlerine taşıdım çiçeklerimi ve taşımaya devam ediyorum. Çünkü bugün bir fırtına gelecek, çok yağmur yağacak. İnternet öyle söyledi. Olabilir ve olmayabilir de. Ama ben yine de toplayayım dedim. Çünkü sardunyalarım, begonyalarım, petunyalarım çok açmış. Bu yağmurdan, bu rüzgardan çok etkilenmesinler istedim. İnşallah da toplayabilirim. Hepsi olmasa da en azından saksıda olanların, çiçekli olanları toplamak istiyorum. Bayağı bir topladım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sardunyalarım çok çok güzel açmış. Renkleri zaten gördünüz. Şimdiye kadar hep yağmur suyuydu ve bazen çok nadiren de ben kendim suladım. Suladığım zaman yine yağmur suyu kullandım. Almanya'da genellikle yağmur suyu kullanıyoruz. Fıçılarımız var. Yağmur büyük yağmur için yani özel satılan büyük büyük fırçılar, kapalı fıçılar. Birçok videomda da gösterdim. Tekrar da göstereceğim diğer videolarımda tekrar size. Bu arada arkadaşlar birkaç arkadaş bahçenin hepsini kaldıraça tutmamı, videoya çekmemi istedi. Bugün yapmaya çalışacağım. Hepsini çekemesem de çoğunu çekmeye çekeceğim, çoğunu çekmeye çalışacağım. Değerli arkadaşlar için, sevgili dostlar için. Hepsini çekemem tabii ki. Video çok uzar. Bu arada çiçekleri geçiyorum. Böyle göstererek hakkında konuşmuyorum. Bugün size çiçekleri böyle göstererek ara ara tabii ki çiçekler hakkında konuşacağım. Ara ara böyle konuşacağım, sohbet edeceğim sizlerle inşallah. Bu videomu ne zaman yayınlarım onu bilemiyorum tabii ki. Çünkü sırada birçok videom var. İnşallah çok gecikmeden bu güzel videoyu, bu güzel çiçekleri, bu harikaları paylaşırım sizinle. Beraber bakarız. Bu arada maşallah, subhanallah diyelim.
Çiçeklerime sizlerden maşallah istiyorum. Çünkü arkadaşlar çok güzel açtılar. Maşallah diyelim ki bundan sonra da çekebileyim. Bu güzellikleri sizinle paylaşabileyim. Neden daha vitamin vermedim çiçeklerime? Bu ilk açmaları çok güzel oldu. Sizin de bildiğiniz gibi videolarımı daha önceden izleyen arkadaşlar biliyordur. Çok çiçeğim sardunya genelde olmak üzere bu sene çatı katımdaki bir odaya koydum, kurtardım. Bahara böyle gelebildik. Birkaç petunya tabii ki aldım. Bak arkadaşlar şu üç sardunyayı da aldım. Üçü de yeni, üçü de sakız sardunya. Ama kurtardığım diğer sakız sardunyalarım da var. Birazdan oraya doğru da yol alacağız inşallah. Böyle bir kaldıraç tutayım isteyen arkadaşlar için. Soldaki güzeller güzeli sarı kırmızı bahçenin yıldızı olan begonyama bir bakalım. Bakın arkadaşlar susamış. Oradan da bir su alırım, bir yağmur suyunu. Onu da inşallah sularım. O sorun değil, yeter ki çürümesinler, yeter ki çok zarar görmesinler yağmurdan, fırtınadan. Bilen arkadaşlar biliyordur. Çiçek severler, çiçekleri olanlar, bizim derdimiz ya yağmurdur, ya rüzgardır, ya çok sıcaklar, yoğun sıcaklardır. Çünkü çiçekler bunlardan çok hırpalanıyorlar. Genelde çiçeklerimizi bu tür havalarda kaybediyoruz. Kışında donlar olur, zirai donlardan kaybediyoruz. Ama yine de tabii ki biz gidip tekrar yenilerini alıyoruz, yerlerine koyuyoruz. Bu da bizim bizde olan bir hastalık. Keşke her hastalık böyle çiçek gibi olsa. Tabii bazen hiç yer kalmıyor arkadaşlar. Bu arada bunu da söyleyeyim. İnanın bazen sulamayı <laughs> yetiştiremiyoruz. Bazen ilaçlamayı. Şimdi birkaç gün sonra kesin sinekler gelir. Beyaz sinek. Beyaz sinek geldi mi hepsini sarar arkadaşlar. Hangi çiçeğin hastalığıysa beyaz sinek diğerlerine de sıçrıyor. Zaten bildiğiniz Almanların Blätterläuse dediği, bizim de e, yaprak biti dediğimiz sıkıntı da zaten var. Bunlar baharın ya da sıcakların gelmesiyle kendisi en çabuk gelen bitkilerde, çiçeklerdeki ilk hastalıklar. Bunlar sıcakların gelmesiyle beraber bazen sıcaklar gelmeden de yaprak biti geliyor arkadaşlar. Çok çok kötü. Bu sene de ilkbaharın başında ben ilk kaç defa? Üç defa ha? Evet, üç defa ben kırmızı kırmızı gülümü e, Arap sabunuyla bir ilaçladım. Sonra yağmurlar hiç durmayınca ben de durmak zorunda kaldım. Ben ilaçlıyordum, yağmur yağıyordu. Ben ilaçlıyordum. Bütün bahçeyi de ilaçladım bir gün.
Ama şimdi eğer ki beyaz bitler gelirse, beyaz e, sinekler gelirse arkadaşlar insan bazen toparlayamıyor. Hem bir çekim yaparken, konuşurken bazen kelimeleri unutabiliyoruz. Bu arada kusuruma bakmayın. Beyaz sinekler için de tabii ki şimdiden hazırlıklı olmalıyım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi abitlon böyle bir süslendi, püslendi, böyle bir görücüye çıktı. Ben çok güzelim diyor. Gördüğünüz gibi gerçekten de çok çok güzel değil mi? Maşallah, subhanallah. Papatya zaten öyle. Abitlon da kışın kurtardığı, kurtardıklarımdan, papatyam da kışın kurtardıklarımdan böyle zarif, böyle nazik, seviyor, sevmiyor dediğimiz güzeller güzeli papatya, küpeli arkada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar sevilmez mi? Bunlarla konuşulmaz mı? Bunlarla sohbet edilmez mi? Gördüğünüz gibi pembe. Arkada saklanan sardunya. Onu geçen sene bir dal almıştım komşumdan, ektim ve bu sene böyle beni sevindirdi. Tabii geçen sene giden çok sardunyam, çok petunyam oldu. Petunyaların hepsini bu sene aldım. Kendi kendine çıkan iki tane pembe var şu anda. Gelecek videolarımda onları da size gösteririm. Arkadaşlar kendi ektiğim petunyalar çıkmadı. Kendi kendine düşmüş tohumlar çıktı. İşte bahçenin sürprizleri, bitkilerin sürprizleri. Kendi ektiğimiz bazen çıkmıyor, kendi kendine çıkıyor. Çiçeklerimin arasında bir tane bodrum papatyası çıkmış. Arkadaşlar kendi kendine. Gerçekten ben kendi tohumunu alıp ektim, çıkmadı. İşte bahçeler ve bahçede bitkiler de bize bazen sürprizler yapabiliyor. Kırmızı gülümü çekmek istiyorum size. Arkadaşlar hem gelecek yağmurdan, rüzgardan hem de sıcaklardan etkilenecektir. Çünkü bayağı bir süre oldu açmış. Arkadaşlar bu arada çiçeklerime hiç vitamin veremedim. Yağmur suyu, suylarıyla şimdiye kadar idare ettiler. Çünkü yağmur su, suyu kendi kendine zaten vitaminli bir sudur. Bitkiler için olsun, çiçekler için olsun. Bugün videomu birazcık uzatacağım. Çünkü arkadaşlar videoyu bahçenin bahçeye kaldıraç tutup da çekmemi istediler. Tabii hepsini çekemesem de bayağı bugün bir çekim yapmak istiyorum. Şu anda suyun içinden, havuzumdan çıkardığım çiçeği yeni al, çıkarttım. Hazaran Knopf Almancası. Türkçesini bulamadım arkadaşlar. Bilen arkadaşlar varsa altına yazabilir videonun. Arkadaşlar çok yoğunum. Gerçekten bazı arkadaşların videolarını izleyemiyorum. Yorum yazamıyorum. Sizlerden özür dilerim. Ama tabii ki yavaş yavaş izleyeceğim. Bazılarınkini izleyebiliyorum. Sırayla derken insan hepsine bakamıyor.
Kışın daha müsaittim, daha çok bakıyordum, daha çok yorum yazıyordum arkadaşlarıma. Şu anda bayağı bir yoğunum, bahçe işleri olsun, günlük işler olsun. Bir insan griptir, hastalıktır, şu bu olsun, bir türlü yetişemiyor. Şu anda gördüğünüz arkadaşlar, güzeller güzeli, inanılmaz kokusuyla frezya. Ben kobra çiçeği de diyorum çünkü başını kobra yılanı gibi eğiyor. Çok harika arkadaşlar. Hem görünümü hem kokusu. Zahmetsiz bir çiçek. Bu arada size söyleyebilirim. Ben geçen sene ektim. İlk çiçeklerini de geçen sene bana verdi. Bu sene tabii ki daha yoğunlukta. Şu anda çiçek dallarını çıkartmış gördüm. Gladörler yavaş yavaş hazırlanıyor. Lilyeler de gördüğünüz gibi bir şölen. O kadar güzeller ki hem renkleri hem güzellikleri çok çok büyük açmışlar. Arkadaşlar tekrar sol tarafa döndük. Şu anda gösterdiğim çalım. Ben Türkiye'ye gitmeden önce bahçemdeki bu tür olan bütün çalılar tırtılla doldular. Tırtıllar bu arada obrezyalarımı da yemiş ve bugün doktordan gelirken yolda bir tane bahçesinde çalışan bayandan aldım bilgileri. Tırtıllar onun da çalılarını ve obrezyalarını yemişti. Sıkıntısı oydu. Benim gibi tabii ki birçok arkadaş gibi bilmediğimiz ya da konuşmadığımız. Arkadaşlar şu anda sardunyalarımı görüyorsunuz. Balkon üstündeki sardunyalar, balkon demirine astıklarım. Bunlar da diğer yerde yerlerini alanlar. Tabii ki topladım. Begonyam. Arkadaşlar tohumdan yetiştirdim o begonyamı. İnanılmaz güzel, hem rengi hem de çok büyük. Maşallah, subhanallah. Gerçekten maşallah, subhanallah diyelim arkadaşlar bu güzelliklere. Bunları arkadaşlar aldım ve yan yana konumlandırdım. İlk aldıklarımda da Türkiye'ye gitmeden önce konumlandırdığım zaman videom var. Arkadaşlar sanırım Nisan sonu muydu, Mayıs'ın ilk günleri miydi o videoyu paylaştığımda. Şu anda gördüğünüz her iki saksıda sedumlar ve tabii ki karışık şeyler de var, çiçekler de var içinde. Arkadaşlar bu tekrar bu petunyalara geldim. Yağmurdan çürümüş bir tanesi. İnşallah kurtarırım ama genelde petunyalar çok nazik. Çürüdüler mi kurtaramıyorum ben. Bilmiyorum neden. Kurtarmak istesem de bile. Ama sardunyalar öyle değil. Ne kadar yıpransa da insan bazen kurtarabiliyor.
Videolarımı izlemeyi, videolarımı sonuna kadar izlemeyi arkadaşlar, yorum yazmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olmak gerçekten ücretsizdir. Zaten videoları izlemek <laughs> zaten ücretsizdir. Eğer videolarımı beğeniyorsanız, destek olmak istiyorsanız videolarımı sonuna kadar izleyip like atmayı, abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim şimdiden videolarımı izlediğiniz için. Başka çeşit video istiyorsanız, başka tür videolar istiyorsanız arkadaşlar tabii ki yazabilirsiniz, beni yönlendirebilirsiniz. Bu çiçeği çekin ya da böyle yapın, yukarıdan çekin. Tabii ki fikirlerinize ihtiyacım var. Arkadaşlar yo- yoğun yağmurdan dolayı dutlar daha olmadı. Ama bir güneş çıkarsa çabuk toparlanacak biliyorum. Ama kuşlar bayağı bir yiyor, bir nasibini alıyor. Tabii ki onlara afiyet olsun. Dünya, dünyada herkes nasibini yer. Nasibin, nasipten ötesi yoktur. Bizim için de yiyen de gelecek olan da içinde yeteri kadar dut vardır. Yiyen kuşlara da afiyet olsun. En doğal haklarıdır. Belki yedikleri zaman anneme dua ediyorlardır. Çünkü ben bu dut ağacını özel olarak bu çam ağaçlarıma yakın ektim. Ondan sonra büyürse tümsek var. Tümseğe doğru yukarıya çıkacak. Oradan da geçen insanlar da koparıp yiyebilir. Çünkü o zaman oraya bir şey asacağım. Herkes koparıp yiyebilir diyeceğim. O kadar büyürse annemin hayrına olur o zaman. Arkadaşlar tekrar sarı, sarımsı sarımsı sarılar kraliçesi Petunya'ya geri döndüm. Onları bir çektim, masaya koymuştum. Bunları da bu köşeden çekeyim. Diğer çiçeklere doğru yol alayım. Maşallah, subhanallah, çok güzeller değil mi? Bence güzeller. Bence siz de bakıyorsanız kesin güzeldir diyorsunuzdur. Çünkü güzeller. Melekler boruları, borusu daha yeni yeni büyüyor. Hiçbir şey açmadı. Sakız sardunyamı kışın kurtardığım arkadaşlar. Çöpler çöp olmuştu ama şu anda harika bir gelin gibi oldu. Süslendi, püslendi. Diğer köşeye geldik arkadaşlar. Bunlar da aynı sefalar. Ebe güveci, çöven çiçekleri, gördüğünüz gibi ortancalar. Arkadaşlar daha gelmekte olan daha farklı farklı çiçekler de var altında. Bu mor olarak görünenler zaten lavantalar, hercailer halen alt kısımda yerini almış. Aynı sefalar da gerçekten şölen gibi bir ara toplamam lazım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ortancalar çok güzel. Benim dört tane ortancam var. Dörtü de pembe çıkmış arkadaşlar. Bazen böyle sürprizler de gelebiliyor. Ama aldığım zaman gerçekten dört tane pembe almamıştım. Çok iyi biliyorum. Birini mavi, birini de beyaz almıştım. Ama olsun, canları sağ olsun. Aralarına da maviler ve beyazlar dikerim. Hiç sıkıntı değil. Yeter ki coşsunlar, gelsinler arkadaşlar. Brillant, brillantın yanında iç tarafında saklanmış dört yapraklı yonca, yüksük otları, kum çiçekleri, peygamber çiçeği dediğimiz maviler, beyazlar. Zaten yüksük otlu, otu da dediğimiz çiçek de beyaz, pembe, mor açmış. Çövenleri tekrar geçtik. Açmaya duran birçok çiçek var arkadaşlar. Benim de adını bilmediğim, bu sene yeni ektiklerim. Arkadaşlar buradan aslan ağzına doğru gidiyoruz. Giderken diğerlerine de kaldıraç tuttum. Bu sene ilk defa benim aslan ağzım oldu bahçede. Bu bitkiyi hep istiyordum. Bu çiçeği hep istiyordum ama bir türlü olmuyordu. Bakar mısınız? Bu sene öyle bir şansım da oldu. Tekrar bu lilyeleri göstereyim. Bunlar iki senedir ektim. Şu anda açmak isteyen tomurcukta olanlar. İnşallah bu sene açarlar. Diğer lilyelerim üç yaşında. Kırmızı gülden sonra böyle bir devam edeceğiz arkadaşlar. Siz bakarken ben vedalaşmak istiyorum artık sizinle. Arkadaşlar pencerenizden çiçek, kalbinizden huzur ve sevgi, vücudunuzdan sağlık, sıhhat eksik olmasın. Arkadaşlar sevdiklerinizle, yanında mutlu olduklarınız insanların yanında kalın. Mutlu olduğunuz yerde kalın. Sağlıkla, huzurla, bu güzel çiçeklerle kalın. Bu güzel çiçekler tadında güzel bir gününüz olsun. Allah'a emanet olun. Diğer videoda görüşmek üzere. <coughs>